Evet, bugün Dünya Şampiyonası'nda 3. oyun tamamlandı ve Gukesh eğer istediğim konumlar olursa benim de inanılmaz güçlü yanlarım var dedi ve bunu bugün sonuna kadar gösterdi. Durum 1.5-1.5'a geldi. Bildiğiniz gibi ilk oyunu Ding kazandı. Dün ikinci oyun berabere bitti ve bugün beyazlarla Gukesh inanılmaz derin bir açılış hazırlığıyla başladı. Ondan sonra Ding yoruldu. Ama muhteşem bir cevap verdi açılıştan Ding. Hatta biraz üstünlük aldı. Çok ufak. Ama dediğim gibi bu yorgunluk maçın bence ilerisinde kendisini gösterdi. Ve oluşan konum tipi ki bu böyle maçlarda inanılmaz önemli bir faktör. Yani oluşan konumların yapısı, kimin daha iyi olduğu konumlar oynanıyor. Bu yani ne kadar tekrar etsem azdır. Maçın kaderini belirleyebilecek bir faktör. Hangi oyuncunun daha iyi yaptığı durumlar oluşuyor. Ve bugün oyunun ortasında Gukesh'in daha iyi yaptığı bir ortam oluştu. Ve burada sürekli bilgisayarın birinci hamlelerini yaparak oyunu kazandı ve boş güne, yani yarın dinleniyorlar. Ondan sonraki gün devam edecek. 1.5-1.5 beraberlik skoruyla girmeyi başardı. İsterseniz oyuna bakalım. Bugün chess.com sitesinden bakıyorum. Burada yanda oyuncuların da isimleri ve süreleri canlı olarak gösterdiği için. Gukesh D4 oynadı. Bildiğiniz gibi ilk oyun E4 oynamıştı. Burada bir detayı belirtmek istiyorum. Size demiştim ki genelde tek bir hamle yapılıyor ama bu siyahlarla aslında. Beyazlarla E4, D4 oynamanız aslında böyle farklı C4. Bütün hamleleri yapabilirsiniz. Hazırlaması çok o kadar zor değil. Bir şey gözden kaçırırsanız bir problem yaşamıyorsunuz. Eşit oluyor. Ve Ding siyahlarla zaten E4'e karşı tek bir hamle yapıyor. O da E5. Yani E4'ü aslında rahat bir şekilde hazırlamışlardır. Ama D4 hamlesine karşı Ding aslında birçok açılış oynuyor. Daha farklı bir yapısı olduğu için bu hamlenin. At F6 oynadı. At F3, D5, C4, E6. Şimdi bu açılış bütün dünya şampiyonlarında tekrar eden bir açılış. D4 oynandığı zaman direkt bu açılış oynanıyor. Nedeni de günümüz teorisinde burada hiçbir beyazların siyahları böyle ciddi ciddi zorlayabildiği bir varyant yok. Burada at C3 hamlesinden sonra burada oynatırsam renkler değişebilir. O yüzden varyantları anlatacağım oklarla. Böyle atı buraya gelirseniz birçok varyant var. Örneğin C5 hamlesi veya at C3'ten sonra fil B4 hamlesi. Bu varyantlar gerçekten direkt böyle rahat, rahat, sağlıklı eşitliklere gidiyor. O yüzden burada Gukesh'in takımı CD5 hamlesini hazırlamış. ED5 ve at C3. Bu hamleyi ben de çalışmıştım, bu CD5, E5, at C3 hamlesini, varyantını. Burayı eğer öyle bir varyant ki burası, yani bu CD5, at C3 varyantı, çok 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 derinlere inmezseniz bir baskı kurma fırsatı bulamıyorsunuz. Çünkü böyle daha böyle yumuşak bir varyant, tatlı bir varyant. Siyahlar örneğin Ding'in oynadığı gibi C6 doğal hamleler yaptı. Vezir C2 filin şu kareye çıkmasını durduruyor. Ding de fili o kareye çıkmak için G6 oynuyor. Fil niye bu kareye çıkmaya çalışıyor? Niye bu kadar önemli? Dünkü videoda söylemiştim. Problemli taşların olmaması hamle yapma kolaylığını çok kolaylaştırıyor. Ve bu filin de genelde şu kare en sağlıklı olduğu kare. Çünkü buraya geldiği zaman işte bu fil buraya çıkıyor beyazların. Ondan sonra E3 oynanıyor derken fil buraya geldiğinde yavaş yavaş böyle H3, G4, at H4, bu şu fil kaybediliyor. Tabii ki yani at karşılığında, yani eşit bir taş değişimi aslında. Ve fil çiftini beyazlar elde ediyor. At E5, H3, G4 olabilir. Böyle bir şekilde o fil şu fil buraya geldiğinde buralarda şu karelerde sıkışıp en son fil çiftini kaybediyorsunuz. O yüzden bu piyon yapısında, bu açılışta C8 filin çıktığı kare F5. Burası bu açılış için çok kritik bir konu. Bu filin o kareye çıkması. Çünkü eğer rahatlıkla çıkabilirseniz oyun rahat devam ediyor. Çıkamazsanız problem yaşıyorsunuz. Ve tabii ki iki taraf da bunun farkında. Bu konudan dolayı zaten açılış teorisi çok derin seviyelere inmiş durumda. Beyazlar bir açılış hazırlığı deniyor fil oraya çıkarmak için. Siyahlar rahat çıkmaya çalışıyor. Örneğin G6, H3, fil oraya çıkıyor ve şimdi vezir B3. Buradan B7 piyonunu istiyor beyaz. Siyahlar koruyor. Oyun sonuna gitmekte bir problem yok. Konum çünkü gördüğünüz gibi sağlam. Herhangi bir zayıflık yok. Bir şey yok. Oyun sonuna gidilebilir. Ve G4. Burada Dediğim gibi mesela bu varyanta girdiniz. Bu varyanta girdiniz ve kafanızdan oynamaya başladınız. Taşları geliştiniz, bir şey yapmadınız. Siyahlar da aynısını yapıyor ve böyle oyun basit bir şekilde devam ediyor. Hiç problem yaratamıyorsunuz. Ama burada Gukesh dediğim gibi çok derin bir hazırlıkla devam ederek H3, Vezir B3, Vezir B6, G4 ve konumun dengesini bozuyor. Bugün de karışık bir oyunun altını aslında burada hazırlıyor bu açılış derinliğiyle. Vezir B3, AB3 ve fillerin değişildiğine, vezirlerin değişildiğine bakmayın. Burada siyahlar böyle çok pasif filin geriye gidip beklemek istemiyor. O zaman çünkü beyazların rahat bir oyunu var. Biraz daha taşları aktif kalacak. Alan avantajı var. Siyahlar burada fil C2 oynuyor. Ve bilgisayarın da birinci hamlesi doğru bir hamle. Gukesh burada hazırlığa devam ediyor ve fil F4 oynuyor. Burada fil B3 gibi hamleler de yapılabilir. Ama yani direkt bilgisayar beyazlara çok ciddi bir üstünlük veriyor gördüğünüz gibi bu hamleden sonra. Şöyle göstereyim. Fil B3, at D2, fil C4, at C4, DC4 ve E3'ten sonra tabii ki burada böyle B5 gibi hamleler yapabilirsiniz ama şu an beyazlar kazanç durumda. Bir sonraki hamle at B5'i engelleyemiyorsunuz. A6 da oynasanız yine böyle oluyor beyazlar. C ile alırsanız bu kale boşta. A ile alırsanız bu kale boşta. Kapatalım bilgisayarı. Bir şey olursa yine açacağım. Ve burada tabii ki Ding zaten hızlıca anlamıştır ama yine de o rakibiniz hazırlıktayken bu piyonu kolay kolay alamıyorsunuz. Çünkü şu anda Ding Liren Gukesh'le oynamıyor. Ding Liren şu an insanlardan binlerce kat güçlü olan bir bilgisayara karşı oynuyor ve henüz iki kişinin arasında maç başlamadı. H5. Burada hala Gukesh'in hazırlığı devam ediyor. Kale G1, HG4, HG4, at D7. Burada Ding at BD7 hamlesine yarım saat harcamış. Ve Gukesh de ilk defa bu hamleden sonra düşünmeye başladı. Ve tahminen kendisinin artık oynamaya başladığını düşünüyoruz. Burada 1 saatlik bir 50 dakikalık bir süre farkı açılmış. Gukesh'in 1 saat 40 dakikası var. Ding Liren'in 50 dakikası kalmış. Konum sağlam. Orada bir problem yok. Ama ben hani kendi tecrübe arkadaşlarım da kendimin de tecrübelerinden söyleyebilirim.
Rakibiniz hazırlıkla geldiğinde klasik partide bir saat boyunca düşündüğünüzde konum eşit de çıksa, tabii ki bu eşit çıkmak büyük bir başarı. Yani o diyorsunuz ki hani iyi, güzel çıktık işin içinden ama çok yoruluyorsunuz. Ve bu yorgunluk yani başka bir fiziksel bir spora aslında biraz benziyor. Yani bir tarafın koştuğunu düşünün bir saat boyunca, bir tarafın koşmadığını düşünün. Ve bu ciddi hesaplar, derin böyle plan, Gukesh'in hazırlığını anlamaya çalışıyor, varyantlar hesaplıyor, yüzlerce hamle hesaplamaya çalışıyor derken bunu bir saat yapıyor. Ve bir satranç oyuncusunun aslında enerjisi bence yaklaşık 4 saat. Yani maçların 6-7 saat sürdüğüne bakmayın. Bunun yarısını siz oynuyorsunuz, yarısını rakip oynuyor. Tahtaya bakarak ciddi ciddi böyle %100'ünüzü verebileceğiniz, hani 90'larınızı, %90'ınızı verebileceğiniz süre bence 4 saat. Ve burada 1 saatlik bir enerjisi gitti Ding'in. Kale G8, G5. Burada kale G8 hamlesi fikri şu. Eğer hamle beyazda olsaydı kale C1'den sonra fili kaybediyorsunuz. Fili buraya giderseniz de F3. Kale G8 yine bilgisayarın birinci hamlesi ve kale C1'den sonra burada G5'te fili beyazlar siyahın filini istiyor. Siyahlar da beyazın filini istiyor. Bir saniye, şöyle sayfayı yenilemem lazım. Tamam. Burada şu konumda beyazlar G5 oynuyor. O filin hala burada kalması için, şu G5 sürülüp bu filin buradan çıkmaması için kendisi G5 sürüyor. At H5 ve fil H2. Kale H8. Beyazlar, siyahlar muhteşem bir şekilde bu kadar bilgisayar hazırlığına rağmen güzel devam ediyorlar. Hala konum kontrol altında. At G7. Ben burada maçı canlı izlerken Ding'in çok sağlam bir konumu olduğunun, süresi burada bir saat hala geride, yarım saat kaldı ama bence bugünü yine rahat geçireceğini düşündüm. Dedim hani hala süper oynadı. Ama sonra yarım saat sonra baktığımda şöyle bir konum oluştuğunu gördüm. Fil G3. Bu fil buradan çıkmadı. Kaldı o fil. Kale H5, E4. Yine bu bir saniye, bu piyonu alırsanız kale C1'den sonra filin karesi olmadığı için fil kaybediyor siyah. D4, F4, at E6, kale C1, at D4 ve burada Ding bu filini kaybediyor, koruyamıyor. <coughs> Bilgisayarla baktığınızda çok karışık varyantlar var ve bunu Ding masa başında bulamıyor.
Doğru hamle burada D4 yerine at E6 oynamak ama burada varyantlara girip sizi de boğmak istemiyorum. Ufak aralarında farklar var D4 ile at E6'nın. Burada bu iş hesabın içinden çıkamıyor Ding Liren. Ve D4, F4, at E6, kale C1, at D4, fil F2. Şimdi yine bu atı istiyor. Atı, fili tek koruyan taş at. Fil G7. Yine aslında siyah hani tutunuyor gibi konuma. Çünkü fil D4 alırsa fil D4 alacak. Ama burada beyazların kazanca götüren tek hamle olan at E2'den sonra maç Gukesh için çok büyük bir avantaja geçiyor. Fil artık siyahlar koruyamadığı için birkaç piyon karşılığında veriyor. Ve böyle bir konum gördüm yarım saat bir saat sonra. Gukesh bu konumlarda inanılmaz güçlü. Avantajı eline almış. Sadece bilgisayarın hamlelerini yapması gerekiyor. Hani öyle bir çünkü öyle bir ayrım var. Yani siz diyelim ki Gukesh geride. Bilgisayarın böyle hamlelerini yaparsanız berabereye gidecek. Orada ekstra bir beceri göstermeniz gerekiyor. Rakibinize hata yaptırmanız lazım. Zor konumlar oluşturmanız lazım. O bilgisayar hamleleri yapmanın üstüne bir katman daha düşünebilirsiniz. Burada artık Gukesh avantajı aldı. Sadece böyle bilgisayarın hamlelerini yapması lazım ve orada gerçekten ve süresi de var. Bir saati var. Bu sürelerde çok kaliteli hamleler yapıyor. 5 dakikanın altında Gukesh çok hamle kalitesinde ciddi bir düşüş görüyoruz. Bir saatlerde 50 dakikalarda hep rahatlıkla en doğru hamleleri takip edebiliyor. Avantajı varken ve burada süper bir teknikle sürekli konumunu yavaş yavaş geliştirerek taş önde. Şu an şahı açmazda onu geliştiriyor. Kale H2. Şimdi açmaz alındığı için buradan kale D4 istiyor siyahlar. Fil G2 onu kesti. A6. Burada zaten başka bir hamle olmadığı için en azından taşlarını korunaklı hale getiriyor. B3 bir bekleme hamlesi. Yine taşların yani bunu bence Gukesh de bu hamleyi niye yaptığını bilmiyor olabilir ama seri bir hamle yaptı. Siyahların zaten hamlesi yok. Siyahlar böyle bekliyor. O yüzden B3 daha faydalı olduğunu düşünebilir şu piyonun burada. Çünkü gördüğünüz gibi burada bu fil B2'ye bakıyor. Burada dursun. En azından konumu oynaması kolaylaşsın diye düşünmüş olabilir. Kale D7, kale C1. Kalesini buradan D1 karesine getirecek. Şah E7, kale D1, şah E8. Siyahların beklemekten başka yapacağı bir şey yok. Fil G3, kale H5, at F3. Taş önde olduğu için bütün taşları değişmeye çalışıyor beyazlar. Şah F3, fil D4, Kale H1. Burada artık 1 dakikası var Ding'in. Kale G5, fil H3. Burada artık tamamen koordinasyonu bozuldu siyah taşlarının. Buraya kale D8 giderse basitçe burada fil H4'ten sonra kayıp gösteriyor bilgisayar. Kale G5, fil H3, kale F5, fil F4. Yine galiba hamle yaptığım için sayfayı yenilemem lazım. Tamam. Fil F4 ve burada böyle 2 saniyesi 1 saniyesi kala bir hamle yaptı kale H5 diye ama zaten burada fil F5'ten sonra konum kayıp oluyor. Kale H1 burada fili alıyor. Kaleyi alıyor ve sonra bir sonraki hamlede bunu alacak. O yüzden yani burada yine galiba yenilemem lazım sayfayı. Bu siteyi ayarlarına bakacağım bir sonraki oyunda. Kale H5'ten sonra zaten süresi bittiği için kaybediyor ama konum zaten kayıptı. Çok güzel bir maç izliyoruz. İki tarafta güçlü olduğu kısımları 3 oyun içinde gösterme fırsatı buldu. Boş güne giriliyor yarın. Benim de birazdan 1 saat sonra havaalanına gidiyorum. Yarın hayırlısıyla Singapur'da olacağım ve orada benim de turnuvam var. Yayınlarda zaten önceki videolarda söylemiştim. Gün içinde maçlarım olacak. Aynı saatlerde, Dünya Şampiyonası ile aynı saatlerde ben de yan salonda oynayacağım için oradan da size akşamları hem maçların özet videolarını hem de kendi oynadığım oyunların özet videolarını mümkün olduğu kadar paylaşmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.